Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel dostlarım, 6 Ocak Pazartesi akşamından kucak dolusu sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Yüce Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Dilerim her şey tez vakitte gönlünüzce olsun. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, gıyabınızda başlatmış olduğum videonun yorum kısmına da ismini bırakın arkadaşlarım. Sizlerin haceti, niyeti, muradı yerine gelmesi için. Biliyorsunuz ki bir mümin bir müminin gıyabında ettiği dualara melekler de amin der. Ben sizler için dua ediyor ve sizlerin de duasını bekliyorum. 11 Ayetel Kürsü, 11 Fatiha Şerif, 11 İhlas-ı Şerif, Yasin Suresi ve burada İsmi Azam duası ve özellikle Fetih Suresi. Artık bulunduğunuz sıkıntılardan, mahkemelerden, olaylardan, durumlardan her ne yaşıyorsanız bakın ismini bırakan videonun yorum kısmına arkadaşım Fetih Suresini de gıyabınızda okuyarak hediye ettim. Sizler de rica ediyorum okuyun, hem de anlamını okuyun. O kadar güçlüdür ki siz olmaz dersiniz, Rabbim olur der ve sizler için halka halka dizer ve gününü ve vaktini bekler. O yüzden lütfen ümitsizliğe kapılmayın, vesveseye, evhama kapılmayın arkadaşlar. Aramızda bunu yaşayanlar da varsa vesvese, evham, biliyorsunuz ki bunlar hepsi şeytani oyunlardır. Sizlerin gıyabında okumaya devam edeceğim. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki beni merak eden, benim hatırımı soran, bana acil şifa dileyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Özellikle danışanlarım var. Birebir danışmanlık alan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Daha önceki danışanlarıma öyle söyleyeyim, danışmanlık aldıkları için şu an özel randevu vermiyorum. Burada bir kafa karışıklığı yaratmayalım. Onlara da teşekkür ediyorum. Videonun yorum kısmına şifa dileyenlere de teşekkür ediyorum. Ve sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görmeden birbirimizi sevdiren, kalpleri ısındıran Rabbim hepinizden razı olsun. Evet, bugün sizler için sevgili dostlarım, bakalım enerji olarak neler hissedeceğim. Biliyorsunuz fincan benim için bir obje. Ben sadece hisleriyle konuşan bir yorumcuyum. Anlık enerji analizi yapıp sizlere de olumlu ve olumsuz mesaj veriyorum. Siz size uyanı alın, uymuyorsa rica ediyorum iptal edin. Ve süper teşekkür et tuşu var orada. Oradan soruyorsunuz. İnanın sorduğunuz için, yoksa benim için hiç önemli değil. Oradan yardım etmek istiyorum. Benim de sokak hayvanlarına, ihtiyaç bölgesine Bir faydam olsun diyorsanız biliyorsunuz ki fayda niyet amele göredir. Amel de niyete göredir. Sizin vereceğiniz, yapacağınız destekler ihtiyaç bölgesi ve sokak hayvanlarımıza gidiyor. Ve her zaman da söylüyorum, veren el alan elden üstündür. Sizler iyilik yapıp iyilik bulursunuz sevgili dostlarım. Çok fazla uzatmayalım. Bir de beni çok konuşuyorsun deyip yönlendirmeye çalışanlar var. Bu benim işim. Tabii ki konuşacağım. Çünkü aileyiz. Sohbet etmeden, muhabbet etmeden direkt fala girme. Ben de yok. Beni 4 yıldır izleyenler de bilir. Evet, alma verme dengesi adına videoları beğenerek, kanala abone olarak enerjiyi rica ediyorum çoğaltmış olursunuz. Şöyle bir göstermek istiyorum. Hatta yakından aramızda anlayanlar da var diyerekten. Evet sevgili fal sahibi arkadaşım, niyet aldığım zaman özellikle hayallerinizle ilgili beklenmedik bir fırsat artık sizi harekete geçirecek diyor. Özellikle burada M harfi, E harfi, L ve K'lar, P'ler çok net. Adınızda, soy isminizde olabilir. Artık burada hayallerinle ilgili beklenmedik bir fırsat sizi harekete geçirecek ve maddi kaynaklardan ani bir artış ve burada murad ettiğin bir konuyla ilgili nasip elde edeceksin diyor. Yeni bir işbirliği, bakın yeni bir işbirliği ya da yeni bir ortaklığı, yeni bir iş ama burada bir 18 rakamı çıkmış, bir yol yapacaksın aracınla, gidecek geleceksin. Yeni bir iş için, yeni bir işbirliği için adım atacaksın diyor. Belki bu sosyal medya üzerinden olabilir, ek gelir elde etmek adına bir adım atmaca da olabilir. Ama burada sevdiklerinden güçlü bir destek alaraktan sen bu adımı atıyorsun. Rabbim de kolaylık versin, değil mi? Evet, iş ve kariyerinizde beklenmedik bir yükseliş sizi mutlu edecek bu falı dinleyen arkadaşlarım. Özellikle şunu da belirtmek istiyorum ki kul kısmında bir boğa enerjisi yansımış. Boğa güç demektir. Boğa kuvvet demektir. Boğa enerjili bir kişiden ya destek alacaksın ya da bu sen de olabilirsin ya da boğa döneminde büyük bir burada gelişmeler, mucizeler, bolluk, bereket, para, kariyer, artık her neyse şansı elde edeceksin demektir. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki uzaklardan gelen bir haber hayatınızda yepyeni bir kapı açacak. Tam kul kısmında boğa yansıdığı için siz olabilirsiniz. Boğa burcundan bir erkekten destek alabilirsiniz ya da boğa döneminde, yani boğa döneminde de bu dediklerim olabilir. Bir takip edin ve aldım kabul ettim deyin. Şunu da belirtmek istiyorum ki Özellikle gizli bir destek, özellikle gizli bir destek geliyor size. Bu gizli destekte D harfi, F harfi, Ş ve E'ler, I'lar ve C'ler de çok net yansımış arkadaşlar. Gizli bir destek var sizlere ve bu gizli destekle borç ve finansal krizlerden veya da krizler varsa hanenizden bunları yönetebilir, kurtulabilir, şifalanabilirsiniz diyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, aşk hayatınızda ani bir itiraf ya da sürpriz bir gelişme sizi şaşırtabilir diyor. Bakın 25'ine bir bakın. Ocak 25 olur, Şubat 25 olur, Mart olur, 25 gün olur, 25 saat olur. Ama 25 biliyorsunuz ki enerji olarak bir şifredir. Sizi şaşırtacak bir teklif gelebilir diyor. Bir gelişme yaşanabilir. Çünkü burada bir yüzük enerjisi yansımış. Belki nişan attınız, belki evliydiniz, evliliğinizde, iç dünyanızda, zihin dünyanızda bir şeyler yaşadınız, çatışmalar oldu, sıkıntılar oldu, kopmalar oldu. Bu yüzüğü tekrardan parmağınıza takacaksınız diyor. Çünkü burada bir de kırmızı kurdele yansımış diyor bizlere. Evet. Günlük yaşamınızda sağlığınıza özellikle lütfen dikkat edin. Bir anda olumsuz enerjiden etkilenebilirsiniz. Yani olumsuz, iyi gelmeyen bir kişinin enerjisinden etkilenebilir. Sağlık olarak, mental olarak zihin enerjinize ayrıca dikkat edin diyor. Çünkü zihniniz çok aktif ve çok çok fazlasıyla düşünceden baş ağrıları, kulaklarda çınlama ve bu da biliyorsunuz ki beynimiz burada sol beynimiz, bağışıklığımız her zaman çok etkilendiği için de sindirim sisteminizi de etkileyebilir. Yani bağırsağımız sol beynimizdir. O yüzden de bağışıklığınıza, sindirim sisteminize, midenize de dikkat edin ve buradaki sağlık olarak da küçük bir uyarı vermiş bizlere. Sadece burada bir temkinli olun diyor. Evet, burada baktığımız zaman bakın apayrı bir dünya, özellikle apayrı bir dünya ama kendine farklı bir dünya mı kurmak istiyorsun? Dünya işareti oluşmuş şurada. Apayrı bir dünyadasın ya da farklı bir dünya mı kurmak istiyorsun? A harfi var, F harfi var, V var, B var, Y'ler, U'lar, adında soy isminde Ç ve N harfi de olabilir. Apayrı bir dünya kurmak istiyorsun ve bunu da başaracaksın diyor. Burada bir gün sayıyorsun. Bu gün sayımı bittiği zaman bir de kavuşma var diyor bizlere telveler sevgili dostlarım. Evet, burada günlük yaşamınızda sağlığı lütfen dikkate alın. Bunu ayrıca belirtmek istiyorum.
Burada kendi yetenekleriniz, burada hobilerinizle ilgili, becerilerinizle ilgili, burada bir takdir, iş hayatınızla da ilgili olabilir. Bir takdir, bir başarı sizi gerçekten burada olumlu bir yönde etkileyecek konuşmalar da karşınızda yapılacak. İki erkekle özellikle diyor. Çünkü burada takdir sizi gururlandıracak ve bir başarıya imza attıracak diyor. İç huzurunuza, iç sesinize, yaratıcılığınıza lütfen güvenin. Bu dönem özellikle 48 rakamı çıkmış. Yani 48 saat içerisinde bu saydıklarıma benzer hoşunuza gidecek, gururlandıracak, onurlandıracak, egonuzu okşayacak, kulağınıza hoş gelecek haberler olabilir diyor bizlere. Evet, dost çevrenden birinin desteğiyle büyük bir hayalini gerçekleştirmek için burada adım atıyorsun. Bakın dost hayatında, yani arkadaşın, dostun, aile dostun, bilemiyorum ama birinin desteğiyle burada bir adım atacaksın diyor. Ve itibarında sürpriz bir yükseliş kapını çalabilir diyor bu dönem. Çok güzel bir gelişme burada yansıyacağını gösteriyor. Sabırla beklediğin, artık burada dua ettiğin, gözyaşı akıttığın ve gerçekten zihnini çok meşgul ettiğin, fırtınaların koptuğu, artık böyle yıkımların yaşandığı, kayıpların olduğu, her neyle imtihan olduysan fırtınanın dindiğini ve gökyüzünün burada sana nasıl göz kırptığını göreceksin. O kadar güzel bir mucize geliyor ki sevgili fal sahibi arkadaşım. İki ayrı yerden ama gökyüzü sana göz kırpacak. Yani ne demek? Burada güzel bir haberler geliyor. İnşallah güzel haberler tez vakitte gelsin, değil mi? Ben sadece burada hislerimi konuştururum. Sizlerin niyeti adına olumlu olumsuz mesaj veririm. Bugünkü falda çok güzel mesajlar çıkmış. Evet, şimdi hane tabağına baktığımda özellikle sizlerin niyeti üzerine enerjiniz bir anda yükselecek diyor. Ve bir konuda hırs yapmışsın. Buradaki hırsın karşılığını alacaksın diyor. Çok hırs yapmışsın ama ben bu işi başaracağım. Ben bunu çok istiyorum. Bunu elde edeceğim. Evet, ben bunun üstesinden geleceğim dediğim bir konuyla ilgili hırs yapmışsın ki öyle de olacak diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki sevgili fal sahibi arkadaşım, enerjin gerçekten çok yükselecek. Yani burada özellikle 25 rakamına bir bak derim. Yine bir 25 rakamı hanede yansımış. Yansıdığı için de ben sizlere bu mesajı veriyorum. İnşallah çok güzel değişimler, çok güzel kutlamalar, başarılar, ruhunuzun okşanacağı bir evre başlıyor. İş hayatınızda dönüm noktası yaşayacağınızı gösteriyor bana telveler. O kadar güzel enerjiler aktif ki inşallah dilerim benim de söylediklerim tez vakitte yüzünüzü güldürmüş olur, değil mi? Ama özellikle burada kariyer ve maddi konularda önemli fırsatlar kapınızı çalacağı ve burada Bir teklif bekliyorsunuz. Bu teklif sizin çok hoşunuza gidecek bir şekilde gelecek olduğunu gösteriyor. Ve bir terfi bekliyorsanız, bakın bir yükseliş bekliyorsanız, ödüllendirilmeyi bekliyorsanız burada bir ödüllenme, bir terfi, aslında köklü bir değişim enerjisi geliyor. Ya maşallah, daha ne olsun değil mi sevgili dostlarım? Köklü bir değişim enerjisi geliyor ama bir erkek bir kadına, kadın zayıf, erkek biraz toplu, kadın esmer, erkek beyaz tenli, bunlara bir dikkat et. Erkek hafif saçlar öne doğru ama gür gibi yukarı doğru taramış. Kadın da zayıf, kısa saçlı gibi, buna bir dikkat et diyor bizlere. Evet, şu an kendine bir konuyla ilgili çok zulüm ettiğini bana telveler gösteriyor. Aklın çok karışmış. Şu an önceliğin para ve ödemeler diyor. 3 ayrı noktalarda paralar var ama o kadar üzülmüş, o kadar sıkılmışsın. Borcu borçla kapatmayı ve burada gerçekten kredi mi artık bir borç mu aldın? Bir şeyleri, krizi yönetmek adına bayağı bir zihnini yormuşsun. Rızkın tam kapının ağzında, bunu belirtmek istiyorum. Bu üç ayrı noktalarda paraların ufak ufak gelmesi, bunlarla ilgili bir iletişimlerin olacağını gösteriyor. Burada özellikle 5 gün lütfen kendini yorma diyor. 5 gün kendini bir yorma diyor. Bir dikkat et diyor kendine. Çünkü kendine o kadar zulüm etmişsin ki bu 5 gün biraz daha sakin kal. Zihnin enerjisi, kalbinin enerjisini biraz diyor bu 5 gün içerisinde sakinleştirmeye bak diyor. Çünkü çok ağlamışsın ve çok da yıpratmışsın kendini ama bu 5 günü atlatırsan sonrası tıkır tıkır işleyecek planların, koşturmaların var diyor. Ve burada bu koşturmalar, bu planlar senin çok hoşuna gidecek olduğunu da bana ayrıca söylüyor telveler. Burada şunu da belirtmek istiyorum ki ferah içerisinde, aydınlık içerisinde, bolluk ve bereket içerisinde olman gerekirken bu 4 gün, 4 hafta, 4 ay, yani dörtlü bir rakamı anımsayın. Belki 2014 olabilir. O kadar zulüm, o kadar eziyet, o kadar sıkıntı çekmişsin ki gerçekten buradaki sıkıntı ve eziyet, sen bolluğun ve bereketin içinde olman gerekirken şansınla, nasibinle, kısmetinle, para enerjinle burada oynanmış, hanenin içerisinde negatifin olduğunu bizlere çok net hissettirdi ve özellikle buradaki durum sizin sıkıntı çekmenize sebep olmuş. Sen aydınlanacaksın ama. Sen aydınlanacaksın. Bu negatif enerjiler yavaş yavaş dağılmaya başlamış. O kalbindeki sızı iyileşiyor. Hanene şifa enerjisi geliyor. Güç enerjisi geliyor. Bir kurtuluş enerjisi geliyor. Evet, gözün yollarda, birini bekliyorsun. Bu yolcun gelmek üzere diyor. Ama bir beyaz kağıt haberinden sonra bu yolcun gelecek. Şimdi bu yolcu nereden gelebilir? Uzak bir ülke, Veya da siz bir uzak ülkeden farklı bir ülkeye gidebilirsiniz. Veyahut da bir cezaevindedir, bir avukatlık işiniz vardır ama beyaz bir kağıdın imza atıldığından sonra gelecek. Bunu da bir söyleyeyim. Evet. Burada bir ferahlık var diyor. Evet, şunu da belirtmek istiyorum ki sıkıntı, sıkıntı, stres hiç bitmiyor diyorsunuz ama hiç ummadığın, beklemediğin yerlerden para desteği ve manevi destekler diyor. Ama çevrende fesat insanlar, geçmişe dair fesat, art niyetli, kem gözlü ve negatif enerji insanları tamamen sizin bu dörtlü vakittir hayatınızda oynamış. Bunu da bir belirteyim. Ve siz o kadar dürüst, siz o kadar merhametli, siz o kadar adaletlisiniz ki öyle bir dua etmişsin ki duanın kabulünü yaşıyorsun. Bunu da belirtmek istiyorum. İçin neyse dışında o sevgili fal sahibi arkadaşım. Yüzleşmeler var. Pat diye içindekileri söyleyeceksin. Kul hakkına giren, gıyabınızda, evliliğinizde, çocuğunuzda sizin ve yaşam alanınızı darlatan, bunaltan, iftira, laf, söz, kim ne konuştu? Ayağınızı çalışma hayatınızda kaydırmaya çalıştı, hakkınıza girmeye çalıştılar. İşte bunlarla bir yüzleşmeler ve dobra dobra artık burada içindekileri tutmadan konuşacağın günü bekliyorsun. Ama bu zafer senin olacak diyor bizlere telveler. Ki tez vakitte olsun değil mi dostlarım? Artık güzellikler olsun, iyilikler olsun ve bir teklif gelecek. Bu teklif belki yeni bir ilişki olabilir, belki bir iş olabilir, belki farklı bir konuyla ilgilidir. Acele bir karar verme diyor. Yalnız olan arkadaşlarım, hayatınızda kimse yoktur. Bir teklif gelecektir ya da filanca filanca vesile olacaktır. Görücü usulü olabilir. Ama ya da siz birine bir teklifle gideceksinizdir. Aceleci olmayın. Teklifi sunmakta da aceleci olmayın. Teklif gelirse karar vermekte de aceleci olmayın diyor. Bu teklifi sadece iyi düşünün, iyi araştırın. Aklınızla hareket değil, kalbinizle hareket edin. Bu teklif sonrası nasip ve kısmet elde edeceksiniz diyor. Fırsatlar geliyor. Fırsatları kolaylıkla elde edeceksiniz artık. Ve gülerek hayatınıza burada adımlar atacaksınız ama nedense bir 48 rakamı çok net çıkmış. Bakın balıklar var, miras var, bölüşmeler var. Kardeşler ya da akraba ya da aile arası kırgınlıklar var. Mesafeler konmuş diyor. Bu mesafeyi siz koymuşsunuz. Hak edeni içeri, hak etmeyenleri dışarıya atmışsınız ki çok da iyi yapmışsınız. Ama bu miras, bu para, bu atalarınızla ilgili artık her neyle sınandıysanız bunlar bir netleşmeye, bunlarla ilgili bir konuşmaya başlanacak diyor. Dua ettiğin, dilediğin, istediğin büyük Burada bir beklentin varsa zaferle ayrılacaksın diyor. Dilerim ki tez vakitte böyle olsun, değil mi? Sizleri çok seviyorum. O vaktinizde, yüreğinize, zamanınıza sağlık. İyi ki varsınız efendim. Sağlıcakla, huzurla kalın. Bizler biliyorsunuz ki dostlarım, Durugörü hisleriyle konuşan bir yorumcuyuz. Kesinlikle gayipten haber değilim. Kesinlikle müneccip değilim. Tövbe haşa. Sadece burada anlık enerjiyle sizlere mesaj veriyorum. Altını çizerek çizerek konuşuyorum. Evet, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir sonraki gün sağlığımız, saatimiz yerinizde olursa ben de buradayım inşallah. Hoşça kalın.